Merhaba, sevgili Beşiktaş taraftarları. Galatasaray deplasmanında oynanan derbiyi geride bıraktık ve fanatik spor yazarı İbrahim Üzülmez'in köşesinde yaptığı derin analizler oldukça ses getirdi. Her zaman olduğu gibi biz de buradayız. Maçın detaylarını ve Üzülmez'in değerlendirmelerini sizler için özetliyoruz. Oyuncularımızı kutlamalıyız. Üzülmez'in değerlendirmesine göre Beşiktaş için kötü bir maç olmadı. Özellikle deplasmanda ve Galatasaray gibi güçlü bir rakibe karşı oynarken alınan her puan önemli. Üzülmez, Beşiktaş'ın geçtiğimiz hafta Lyon deplasmanında oynadığı maçtan dönüşünün hesaba katılması gerektiğini belirtti. Yüksek tempolu Avrupa maçının ardından tekrar enerjik bir şekilde sahada olmaları gerçekten övgüye değer bir performanstı. Üzülmez, bu durumdan ötürü oyuncularımızı kutladı ve onların bu zorlu ortamda gösterdiği mücadeleyi takdir etti. Teknik ekibe yazacak faktörler. Ancak, Üzülmez'in dikkat çektiği bir diğer nokta duran toplarda yaşanan zaaflar oldu. Maçın sonucu, duran toplardan yenen basit gollerle belirlenmiş oldu. Rakip takımda Osimhen ve Sanchez gibi tehlikeli isimler varken, bu oyunculara özel önlemler alınması gerektiğini vurguladı. Üzülmez'e göre, maçın en dikkat edilmesi gereken detaylarından biri buydu. Fakat takım bu konuda yeterince organize olamayınca istenmeyen sonuç ortaya çıktı. Bu durum, savunma eşleşmelerinin yanlış yapılmış olmasının da bir sonucu olarak ağır bir faturaya neden oldu. Üzücü bir yenilgi oldu. Üzülmez, her iki takımın da çok fazla pozisyona giremediğini, maçın oldukça kısır bir oyunla geçtiğini dile getiriyor. Her ne kadar yüksek tempolu ve mücadele dolu bir karşılaşma izlesek de, net pozisyon bulmanın zor olduğu bir maçtı bu. Rafa Silva ve Semih gibi oyuncularımız bireysel olarak oldukça iyi performans sergilediler. Özellikle mücadele güçleriyle takımı ayakta tutmaya çalıştılar. Fakat takım olarak, bu seviyede efor sarf edilmişken mağlubiyet almak taraftarlarımız için oldukça üzücü oldu. Bu mağlubiyetin izleri bir süre daha konuşulacak gibi duruyor. Üzülmez'in bu derbiyle dair değerlendirmeleri, Beşiktaş'ın zorluklarla dolu bir sezon geçirdiğini ve sahada savaşan oyuncuların yorgunluklarına rağmen en iyisini yapmaya çalıştığını hatırlatıyor. Her şey bitmiş değil, Kartal ailesi. Taraftar olarak şimdi her zamankinden daha fazla birlik olma zamanı. Önümüzdeki maçlar için takımımıza olan desteğimizi sürdürelim, birlikte daha güçlü olalım. Sizlerin de bu maç hakkındaki görüşlerini merak ediyoruz. Yorumlarınızı paylaşın, beğen tuşuna basın ve hala abone değilseniz ailemize katılmayı unutmayın. Bu tür analizleri kaçırmamak ve Beşiktaş'ın her adımında yanında olmak için kanalımızda kalın. Hep birlikte, omuz omuza zafere doğru ilerleyelim.